Mısınız? Okutuyorum. Nasıl okutacağız bilmiyorum, bakalım. Gerçekten şu anda bakıyorum. İşte okuttum. Başlayın, yangın söndüreceksiniz. Su sıkın bakayım, start yapın, start. Hadi. Aa, yangın başladı. Yanan yerleri söndürün küçük itfaiyeciler. <laughs> Söndür. Söndür oğlum, aferin. Söndürün, söndürün. Yanan yerleri söndürün. Oğlum aşağıda bak, aşağıda anneciğim, aşağıda. Yukarı çık. Aferin be, harika itfaiyecilersiniz. Oturabilirsiniz ama boyunuz yetmez, neyse. Aşağıya oğlum, aşağıya. Aşağıya. Oo, yangın çıktı. Yangın çıktı, çok kötü. Hemen söndürün, insanları kurtarın. Kuzey yukarıda. Aferin be. Start'a basın bir daha. Başladı. Yine yangın çıktı ya. Tüh. Yeni söndürmüştünüz daha. Çabuk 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 söndürün. Söndürün, her yer tutuşmasın. Yukarı Kuzey. Yukarı oğlum. Söndür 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 söndür. Aşağıdaki ne? Evet. Bir aşağıda yangın. Ay ne kadar çok yangın çıktı. Her kat yanıyor. Ama siz çok iyi itfaiyecilersiniz. Evet, söndürün. Aferin size. Bakayım. Sönüyor. Aferin itfaiyeciler. Aşağı tut oğlum. Aşağı tut. Yukarı tut oğlum. Tut. Start'a basın. Bitti mi? Oh be, yangın söndü artık. Aferin size. Hadi bana hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.